Herkese UmutParkı Macedonia'dan merhaba. Biz bugün çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Çünkü Cemer Kent Ekipmanları ile birlikte yola çıkarken oyun oynamak her çocuğun hakkı dedik ve oyuna erişmek her çocuğun hakkı dedik. Ve bu seferki durağımız tam da okullar açıldıktan hemen sonra Makedonya Zelenikovo köyü oldu. Biz çocuklarla açtık ve oynamaya başladık. Fakat gerçekten Cemer Kent Ekipmanları ile birlikte böyle bir yolculuğun içinde olmaktan, Umut Parkı yolculuğunun içinde olmaktan çok mutluyuz. Çünkü biliyoruz ki çocuklar oyun oynama hakkına eriştiği zaman ve yeni nesil oyun gruplarıyla buluştuğu zaman gerçekten nitelikli eğitim anlamında bir adım daha atmış oluyoruz. Çocukların hayal güçlerini, yaratıcılıklarını bir adım daha güçlendirmiş ve desteklemiş oluyoruz. Ben çok heyecanlıyım. Aynı zamanda da çocuklarla oynamaya devam etmek için de çok sabırsızlanıyorum.
He is saying that you have a friend in Macedonia, and that is municipality of Zelenikovo, and he as mayor. And you are always welcome to come, not only as a collaborator, but also as a friend.
Thank you. Thanks a lot. That's why we're always like feeling ourselves at the home. So Macedonia is also our home, and here is our another home. So thank you. Thank you. So with this project, with UmutParkı project, we opened like 5 playgrounds in Turkey, and with our partner Cemerkent. Our main mission is we are believing that every child has a right to reach the right of playing. Türkiye'den bu park için geldim. Bunu açmak için sizinle birlikte.
Sağ olun.
Rica ederiz. Beğendiniz mi?
Evet.
Hep oynarsınız o zaman. Güzel oldu değil mi? Hızlı mı gitmeyi seviyor?
Взимаш? Сега ще побърза малко?
Ha?
Да, hızlı olabilir.
Daha hızlı mı?
Да.
En başından beri, 15 Kasım 2020'den beri bu yolculukta bizi destekleyen herkese çok teşekkür ederiz. Yeni park açılışlarımızda yeni çocuklarla buluşmak için biz şimdiden hazırlıklarımızı yapıyoruz. Görüşmek üzere.